Herkese merhaba, ben Naciye Kesici, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir terbiyeli kıyma çorbası tarifi vereceğim. Tencereye 2 yemek kaşığı kıyma ekliyorum. Hiç yağ koymuyoruz ilk başta. Kıymaları kendi suyunu çekene kadar kavuruyorum. Kıyma suyunu çekti güzelce. Şimdi yağını ilave edeceğim. 2 yemek kaşığı ayçiçek yağı, 1 yemek kaşığı da tereyağı ilave edeceğim. Tereyağı eriyene kadar karıştırıyorum. Tereyağı eridikten sonra 1 tatlı kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Yarım çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber ilave ediyorum. Şöyle biraz kavuruyorum. Salça ve baharatlar güzelce kavrulduktan sonra şimdi bir diş rendelenmiş sarımsak ekliyorum. Şöyle 5 su bardağı da sıcak su ekliyorum. Altını biraz kısıyorum. Yavaşça ekliyorum. Altını tekrar açıyorum. Çorbayı şimdi kaynamaya bırakıyorum. Ben de bu arada terbiyesini hazırlıyorum. Terbiyesi için karıştırma kabına 4 yemek kaşığı yoğurt koydum. İçerisine şöyle dolu dolu 2 yemek kaşığı un ekliyorum. Çırpıcıyla karıştırıyorum. Karıştırırken az az su ilave edin. Bu işlemi blenderla da yapabilirsiniz daha iyi karışması için. Yarım su bardağı su kullandım. Terbiyem artık hazır. Çorbaya ekleyebilirim. Şimdi yavaşça terbiyeyi ekleyeceğim. Çorbadan şöyle 2 kepçe alacağım. Terbiyeyi ekliyorum ve hızlıca karıştırıyorum. Çorbanın da altını kısıyorum. İyice karıştırdıktan sonra çorbaya yavaş yavaş ekleyeceğim. Terbiyeyi çorbaya eklerken bir yandan kepçeyle devamlı karıştırın.
Eğer koyulaşırsa tekrardan su ilave edebiliriz. Şimdi tekrar altını biraz açıyorum. Çok yüksek değil. Çorba koyulaştı gördüğünüz gibi. Tekrar biraz su ilave edeceğim. İstediğiniz kıvama gelene kadar su ilave edebilirsiniz. Neredeyse bir su bardağı kadar su ilave ettim. Şu kıvamı gayet güzel. Koyu seviyorsanız çorbanın kıvamını daha az su ilave edebilirsiniz. Şimdi çorba kaynayana kadar devamlı karıştırıyorum. Çorbam kaynamaya başladı. Yarım tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Tuz miktarını azaltıp veya çoğaltabilirsiniz. Şöyle bir güzel karıştırıyorum. Şahane, lezzetli ve sağlıklı bir çorba oldu. Çocuklarınız eminim çok sevecektir. Şimdi çorbayı 5-6 dakika kadar kaynatıyorum. Ondan sonra servise hazırlayacağım. Terbiyeli kıyma çorbam servise hazır. Son derece lezzetli, sağlıklı bir çorba. Üzerine pul biber döküp afiyetle yiyebilirsiniz. İsterseniz de şöyle bir kaseye sarımsak rendeledim. İçerisine de biraz sirke ekledim. Dilerseniz de çorbaya bundan biraz ekleyip afiyetle yiyebilirsiniz. İkisi de çok güzel oluyor. Mutlaka deneyin. Denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Yeni ve farklı tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.